Şanlı armanın izinde. Şehir bizim, takım bizim, şampiyonluk bizim, kupa bizim. Şanlı mazi yolunda gurur bizim. Deplasmanda, tribünde, taraftarın hep hep peşinde. Mavi lacivert hep dillerde, şanlı armanın izinde. Şanlı armanın izinde. Şehir bizim, takım bizim, şampiyonluk peşinde. Vermekte son nefesimizi, son sözümüz hep mavi şimşek. Şehir bizim, takım bizim, şampiyonluk peşinde. Vermekte son nefesimizi, son sözümüz hep mavi şimşek. Şehir bizim, takım bizim, şampiyonluk peşinde. Vermekte son nefesimizi, son sözümüz hep mavi şimşek.
İyi akşamlar. PlusSpor ekranlarına hoş geldiniz. Ben sanal spiker, sanal dünyanın spikeri KÜTAHYASPOR, DENİZLİSPOR maçına hoş geldiniz. Nihayet o gün bugün. Başardık, buradayız. Hayaller gerçek oluyor. Hayallerime hoş geldiniz. Benim çok uzun zamandır kurduğum bir hayal gerçek oluyor. Nesine üçüncü Lig'de ilk hafta maçındayız. Haydi bismillah dedik. Robert hocam hoş geldiniz. Eskişehirspor hoş geldiniz. Çanakkale Futbol Kulübü burada. Değerli dostlarım, beni hayallerime giden bu yolda yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı. Bu hayali ben çok uzun süredir kuruyorum biliyorsunuz ki. Ee, işte teknik direktörümüz El Grande ekranlarda yeni tarzıyla yavaş ve emin adımlarla Denizli Atatürk Stadyumu'na geliyor. Denizli'deyiz. İkinci maç Dumlupınar'da olacak. Dumlupınar yayını da ayrı heyecanlı olacak benim için. Denizli'deyiz. Ee, Melivora Peç'e teşekkür ediyoruz. Kendilerinden yamayı satın aldık. Bu bir reklam oluyor aynı zamanda. Hashtag'ini koyarım yayın açıklamasına inşallah diye düşünüyorum. İstemsiz bir reklam. Nihayet ya. Gerçekten nihayet. Çok bekledik. Fazla bekledik bunun için.
Hayallerimize giden yolda ve Veysel Karani Ünal, işte o adam, Kütahya'nın çocuğu ekranlara geldi. Bizim için çok şey ifade ediyor. Kütahya için inanılmaz bir anlam ifade ediyor bu adam. Bu sezon inanılmaz şeyler yaptı. Özet değil de maçın tüm tamamının tekrarı vardır hocam. Bakayım ben şeye. Canlı kısmına gelin kanalda. Orada bakın Jubalis Dortmund kariyeri eşlik iki diyor direkt yirmi altı dakika. Oradan seçip beğenip alabilirsiniz fotoğrafları. İlk on birler ekranlarda. PlusSpor ekranlarındasınız. Vallahi yamasını yaparsam Kütahya Fatih, Kütahya Çiğ Börek falan bakın. Eskişehirspor Bal'da var. Olmaz olur mu? Bölgesel Amatör Lig'de ama. Geçtiğimiz sezon başına göre çünkü biliyorsunuz oluyor ya ama. Bal'da Bölgesel Amatör Lig'de çıkarsa <laughs> ki biz o arada ikiye çıkmış olacağız. Denk gelemeyiz. yirmi altıda belki yirmi altıya taşırsak Kütahyaspor'u orada. Ve işte ilk on bir Emir Yaşar'mış. Bayır değil. Emir, Aktaş, Yusuf, Kılıç, Aydın, Ender Kılıç, Efe, Gökay, Onur, Veysel Karani, Gökay Eser ve Mustafa Erhan Hekimoğlu on bir ile sahada. Kütahyaspor Futbol Kulübü. Yamayı yaparız. Yama bizim işimiz her zaman bilirsiniz. O konuda iddialıyız efendim. Çok çözdük bu işleri zamanında. Ve Denizlispor, onların da çok tabii zor günler geçirdiğini biliyoruz. Bir Fenerbahçeliyim. Elbette iki bin beş faciası hala dün gibi aklımda ama netice itibariyle kümede kalmak için oynamaları gereken bir maçtı. Öyle ya da böyle. Ee, şu an suları kesilmiş durumda tesislerinde. Yani gerçek hayatta çok ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Allah yardımcıları olsun. Ve Oğuzhan'ın vuruşuyla maç başladı Emre. Enes. Enes'in pası Berkant. Berkant verdi pasını. Süleyman. Süleyman'ın pası Enes'e. Denizli hiç fena oynamıyor Süleyman. Deniz'in momentumu yüksektir tabii. İsmi bilinen bir takım olduğu için diye tahmin ediyorum. Ayarlamışlardır yamayı yaparken. Enes, bir de dünya klası oynuyoruz. Allah yardımcımız olsun. Baskıyı yapıyor Kütahyaspor Oktay. Efe verdi pasını. Şimdi bizde top Veysel Karani Ünal. Veysel'in pası Mustafa Erhan Hekimoğlu Onur'u buldu. Onur. Onur veremedi pası. Süleyman, dakikalar beş. Ya inanılmaz mutluyum şu an var ya. Oh be ya. Gerçek. Yavrum Yusuf Akçiçek. Onur Kolay. Veysel'i kaçırma düşüncesi ama top yanlış yere gitti. Ramazan. Oktay. Mustafa Kemal sanıyorum tam adı. Öyledir diye düşünüyorum. Oktay. Kemal diyelim yine de ne olmaz. Mehmet Kemal falansa. Efe. Ender. Yunus'la oynadı. Yunus. Yunus aradan. Şimdi tek pas. Mustafa Erhan Hekimoğlu. Denizli'de perdeyi açıyor onuncu dakika. Mustafa Erhan Hekimoğlu.
Hocam şöyle, FIFA yirmi üçte olmaz. FIFA yirmi üç çok eski kadro. Siz yirmi üçten yapıyorsunuz. O yüzden yirmi beşten bu şekilde paralı almanız lazım. Onları kendiniz oluşturursanız o da bir dert. Uğraştırır yani. Mustafa Erhan Hekimoğlu Beşiktaş'tan geldi. Tapusuyla geldi beş seneliğine. Golü atıyor. Bayılıyorum bu elemana ya. Kütahya'nın marmuşu da bu olacak inşallah. İyi başladık. Oğuzhan bir şey oldum. Oktay. Ya Jubalis'e üzüldüm. Süleyman neyse çok konuşmayacağım. Odaklanacağım maça Oğuzhan. Odaklanmayınca yiyoruz. Ben de bir Ender fiziğiyle dövdü rakibini. Veysel Karani. Veysel. Verdi yine Mustafa'ya. Mustafa. Mustafa. Şimdi verdi Onur'a. Onur'dan ara pas. Efe Akman karşı karşıya gole gidiyor. Efe, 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 Efe. Kalecinin dibine iki sıfır. on dörtte geldi gol. Efe Akman. Hocam o şöyle e, logosuz yüklemeniz gerek yamayı. Onu unuttum. Air Design'a yaptırmayı. Yazacağım utancıma yazamıyorum. O yüzden oldu. Logosuzunu da almak lazım. Logosuz alırsanız kaymıyor. Çünkü oyun otomatik logo atıyor üstüne. Yani formanın yamasını yüklerken logosuz yükleyin, olur mu? Logo yapmayın şeyde, Kit Creator'da logoyu koymayın oraya. Boş olsun orası, öyle indirin formayı. O zaman düzeliyor bu sorun. Problem olmuyor yani. Tabii e, hazırlıklarda vıtta zıtta kullanmak için logolu halini de indirin silmeden. Ben Sincan'da yaptığım o hatayı hazırlıkta logosuz çıkmıştım hatırlıyorum bir tane maça. Oğuzhan. Sonra turnuva için tekrar uğraştım aynı formaları yapmak için Süleyman falan filan. Öyle şeyler oluyor yani. Denizli perme perişan hallerde Oktay. Ya da ben çok iyi takım kurdum. <laughs> Oktay. Ya üçe biraz fazla. Gökay Revul. Aldım. dört tane oyuncu aldım. dördü de dört büyükten geldi. Hatta üç büyükten. Veysel. Bir daha Mustafa'ya verir mi? Geçmedi Emirhan. Mustafa Kemal. Süleyman. Dakikalar yirmi. Denizli'de iki sıfırlık Kütahya üstünlüğü lige çok yüksek perdeden başlıyor. Aynen öyle hocam. Logosuz yapıp aktardınız mı? Kendi logonuz otomatik zınk diye çıkıyor üstüne. Benim iç saha forması felaket ya. Logoyu gördünüz mü bilmiyorum. Emre. Bir de yüz yamasını yapmadığım için Zidanlar midanlar görünüyor. Onu aldırmayın lütfen. Oktay. <laughs> Yüz yamasını yüklemedim çünkü. Güncellemesi gelmediği için. Gökay İravul. Verdi pası Veysel Karani Ünal. Veysel. Mustafa Hekimoğlu aldı. Mustafa Hekimoğlu üç sıfır. Mustafa Erhan Hekimoğlu.
Denizli'de farkı üçe çıkardı. Bir de sert şuta bastım ama olmadı. Bu iş utanç verici bir hale gidiyor. Hmm. İşte o senenin formaları vardır hocam. O seneye göredir o yama. O seneye göre yapılmıştır. yirmi üçe göre yapılmıştır. Onlar ücretsiz de hep o zaman yapılanlar. Bu, bunlar da vardı yine M P'ler falan filan ama yirmi beşte hiç bedava yapan yok. Hepsi paralı yani. O konuda bir şey de diyemiyorsun insanlara, uğraşıyorlar. Bu arada bir şut denemesi, oldukça kötü bir şut denemesi. üç sıfır dakika yirmi yedi. Biraz top çevireceğim o yüzden. Yusuf Zidane fark ettiyseniz o yüzden. Yusuf. Yunus. Ender. Ender Kılıç kaptanımız. Kütahya'nın kaptanı. Ender'in pası tabi bugün burada Gökay olması lazım. Ona verdim pası bandı ya da Onur'a. Onur. Ha, Onur'a vermişim. Onur. Veysel sakat. Eyvah eyvah. Veysel. Ne yaptın Veysel? Verdik Veysel'e. Evet, Veysel sakat az önce omuz omuzadan. Şöyle uzaklardan. Bir deneme out. Veysel'i çıkaralım. Umarım ciddi bir şey yoktur. Eyvah. Berkant Şahin Kök girsin oyuna. Üzüldüm. Veysel Karani Ünal devam edemedi oyuna otuzuncu dakika. Umarız ciddi bir şey yoktur. Alt liglerde sağlık imkanları da çok iyi değil. Yandık kine yandık. <sighs> Kine yandık. Onur. Onur kolay uzaklardan denedi. Ali Eren. Genç oyuncumuz var yedekte. Onu alacağım. on dokuz yaşında buldum. Potansiyelli geliştirmek için aldım onu. Bakalım göreceği yok. Biliyorsunuz severim. Vardır öyle. Emre. Emre de Robben mi? O tip böyle ya da Di Stefano falan yani kel saç. Oğuzhan. Maalesef yüz yaması hatalarından dolayı oluyor bunlar hep. Bir şut. Emir Yaşar. Emir. Uzun oynadı topu. Yunus. Enes topa müdahale etti. Biraz rakibe bıraktık bu dakikalarda topu. Yunus. Gold forma ile sahada Kütahya. Air Design katkılarıyla çok iyi formalar yapıldı bu sene. Çıkamadık ilk maç hatırlıyorsanız. Yama olmadığı için bugün sahadayız ya. Nihayet, gerçekten nihayet. O zaman o kadar sinirlendim ki bir şey yapmadım. İki gün üç gün oyunu açmadım. Zaten sonra Jota rahmetli <laughs> oldu. Gökay. Şöyle verdik. Efe zımbaladı, out. Dünya klası zorluk. Ömer hocam inanmayacaksın ama arada ben de inanmıyorum kendime. Yok, alt liglerde çok ciddi <laughs> oynuyorum ben bu oyunu. Ondan oluyor bunlar hep. Fazla ciddi oynadığım için bu zorluk seviyelerinde. Bir de şimdi herkes dandik ya. İster istemez zorluk seviyesi ne olursa olsun A I da bir yere kadar dayanabiliyor. İlk yarıyı bitirdik, bitireceğiz. Bir şey kalmadı. İkinci yarı biraz yedeklerimize şans verelim. Oktay.
Yani üçüncü lig tabii şey var ama ziraat maçlarımız var. Onlar çok kritik geçecek. Onlar yayınlanacak burada. Orası biraz kan gövdeyi götürecek orada. Oktay. Üçüncü lig kısmı hızlı biter gibime geliyor. Esasen ikinci ligde biz cümbüşe gideriz. Emir, Emir Yaşar. Açarsanız seve seve tabii ki. Bu arada korner kullanıldı. Enes hocam gol yedirteceğim. Aa, bir şut. Yusuf Akçiçek. Oğuzhan ne yaptı anlamadık. Hani Emegara'yı selam çaktı Oğuzhan. Emegara'ya selam çaktı. Dakikalar kırk beş. İlk yarı bitmek üzere. Emir kullanacak kale vuruşunu. Yusuf'la oynadı. Yusuf Akçiçek. Fenerbahçe'den kiralık geldi opsiyonlu. Gökay İravul. Eski Süper Lig yıldızı. Kütahya iyi yatırım yaptı bu sene. İlk yarıda bitti. <laughs> Kesinlikle. Şunu buldum hocam. Şu vatandaş Alper Yerli. Efe abisinin yerine girsin oyuna. Ee, Mustafa'yı dinlendirelim. Şu Akbulut'u merak ettim. Taşdemir vardı bir de. Gökay'ın yerine o girsin. üç tamam, ikiye de sonra bakacağız. Bir, bir de bana sor hocam ya. Nasıl mutluyum şu an biliyor musun, şu yama oldu ya. Ya bir de çünkü para veriyorsun, karşılığını alıyorsun Alper Onur. Ya dediğim gibi yamaya güncelleme geliyor. Zınk diye kalıyorum. Benim mahvetti. O yüzden şeye karar verdim. Yama açılacak abi maç günü. Açıldığında maç gününü paylaşacağım. Açılmazsa paylaşmayacağım. Rezil olmamak adına. <laughs> Yarın da Sincan'ın Manchester United maçı olacak. F A Cup'ta final maçı çok önemli. Şunu başardık ya, ya Allah'ıma çok şükür. Şu maçı oynuyorum ya yayında. Dakikalar kırk dokuz üç sıfır. Emirhan ha, momentum başladı. Hoş geldin momentum. Nasılsın? Özleşmiştik ya kardeş. üç dakika önce Emre. Yusuf gitti aldı onu. Berkant. Umuyoruz Veysel Karani'nin ciddi bir şeyi yoktur. Onur. Onur veremedi pası. Onur yerde. Yani Denizli. Bak zaten aramız hoş değil. Aramızı düzeltmeye yönelik girişimlerde bulunmaya çalışıyorum. Burak. Burak vurdu, dört oldu. elli üçte dört sıfır Kütahya. Bambaşka bir yere götürdü maçı. Burak Taşdemir. Onu da gittim bir takımda buldum. Hangi takımdan aldım hatırlamıyorum. elli beş overall. Yedek olsun, rotasyon olsun diye kabul etti rotasyonu sağ olsun. Yalnız Denizli kalecisi yani battal boy kova muamelesi görüyor şu an biraz ama taraftarından. Haksız da sayılmaz taraftar.
Oğuzhan. Oktay. Sanalda ilk kez belki de böyle bir şey yapılıyor. Türkiye'nin üçüncü lig düzeyinde bir liginden kariyer başlıyor. Bu da bir ilk tabii ki. Yine ilkleri biz başardık her zaman olduğu gibi. Mustafa Kemal. Ben hatırlamıyorum çünkü bilen varsa yazsın daha önce bu tip bir kariyer. Bir Kütahyaspor biliyorum ama alt ligde yapmadı o diye biliyorum yani. Normal yaptı. Kütahya'yı oluşturma oluşturup Yusuf. Offside'da Yusuf. Ramazan elli altıncı dakika. Chat yazabilirsin, sohbet edelim ya, maç koptu gitti. Daha buradan dönerse zaten bırakalım bu işleri. beş dört oluyormuş, burada ne kalırız be. Alihan aman ağzımıza hayır açalım hocam. Oğuzhan verdi pasını. Ben Kütahyalıyım bilmeyenler için. Hala bilmiyorsanız mümkün değil de. Bir şut Emir. Savunma müdahaleyi etti. Berkant tek pasta Gökay'ı buldu. Gökay'dan Alper Yerli. Genç çocuğumuz. Alper'in pası Gökay'a tekrar. Gökay verdi pası. Oo, çok sert müdahale. Bir sert müdahale daha. Faul bekliyoruz. Israrla çalmadı maçın hakemi. Olacak işler değil bu işler. Dakikalarımızda altmışı bulduk. Bir saati devirdik. Denizli'de Atatürk Stadı'nda dan ne ya? Tövbe estağfurullah. Denizli olması lazım. Den olması lazım. İşte yamasal hatalardan biri daha bu da. Faulü biz yapmışız. Hakemin iddiası o yönde. yetmişte iki değişiklik daha yaparız. Denizli'den bir değişiklik geliyor. Murat Hoca kulübede rahat. İlk maçında gövde gösterisi. Kütahya'nın başında Bergwacht'ın, daha doğrusu yeni adıyla Aurora'nın başında çok iyi şeyler olmamıştı. Gerçi son maçta üç iki hazırlığı kazandı ama yardımcı teknik direktörlük görevine getirildi. Koltuğunu ve işini kaybetti bu kötü gidişatın ardından. Ee, Unai Emery'e, tabii kaliteli bir isme. Geri dönüşü muazzam oldu gerçekten. Sincan'daki stabilitesini henüz başka takıma yayamadı diyordu ki Kütahya sanırım o duvarı, cam duvarı kıracak gibi görünüyor Kemal. Çiğberik bir şey yazıp silmiş. Neydi ki o? Moderatörler chatte kalın. Rica ediyor. Eyvah, arapası Yusuf. Emir. Kaleci formamız çok güzel ya. Pas atacağım o yüzden bir daha görelim <laughs> kaleci formamızı. Emir. İlginç paslaşmalar. Kütahya'dan Emir'den çok riskli hareketler. Ender Kılıç. Onur Kolay. Onur Kütahya'nın kaptanı. Yeni sözleşme yeniledik onunla da, gerçek hayat için konuşuyorum. Ya umarım bu sene olur artık ya. İstiyoruz ama şimdi de Eskişehir var grubumuzda. Onlar da tabii ki asılıp saldıracaklar. Hak edenin yine şampiyon olduğu bir sezon olsun. Playoff'a kalmadan şampiyon olalım. Bir tek dileğimiz o. Kalınca olmuyor çünkü. Denedik dört kere falan. Oğuzhan bu arada, Oğuzhan karşı karşı Emir. Emir Yaşar. Evet o. Ta kendisi. Beşiktaş'ı sömürdüm. Hakkını helal et reis. Beşiktaş'ı somurduk. Yani veriyorsunuz çünkü kiralık. Diğerleri vermiyor. Diğerleri malının kıymetini biliyor. Bir kafa Emir Yaşar. Ya Batuhan'ı alacaktım Galatasaray'dan. Kocaeli benden önce davranmış oyunda. Kocaeli almış bulunmuş. Seneye alacağım Batuhan'ı. Batuhan gelene kadar dedim Emir oynasın. Beğenirsem Emir kalır. Batuhan'ı almam. Beğenmezsem Batuhan'ı alırım. Şimdi bir ara pası. Offside var mı Yusuf için? Yusuf vurdu. Ali Eren.
Bayrak kalkmadı. Değişiklik zamanı. Vallahi mı? Oha, bilmiyordum. Ayberk Karapo girsin oyuna. Ee, Aktaş'ın yerine girsin. Yusuf'u beke çekelim. Taylan seni hiç sevmem de gel. Aa, değişik hakkı kalmamış. Tek değişik bir şey Ayberk aldık, tamam. Ya Taylan'ı sevemiyoruz biz <laughs> Kütahya halkı olarak. Çok tatlı bir insan aslında. İnsanlık olarak şey olarak hani konuşması böyle şeyi duruşu ama ya çok gereksiz böyle riskleri var maç içinde aldığı. Bizi böyle yerden yere vurdurtuyor kendini yani. Saç baş yoluyoruz bazen. O yüzden hala bir yıldız şeyimiz barışmadı taraftar olarak onunla. Alihan ama gerçekten şeye çok hani minnettar olduk bu sene. Habertürk'ün sorumluluk alıp alt ligleri yayınlamasına. Kütahya'yı Ankara'dan böyle rahat rahat büyük televizyonda izlemek büyük saadetti gerçekten. Bu arada inanılmaz geldiler. Yandan out. Denizli müthiş geldi. Konuşuyor ederken son on dakikaya giriyoruz. Denizli Atatürk Stadı'nda. Çok rahat bir maç Kütahya adına. Yusuf Akçiçek. Yani Yusuf'un yüzü. Şu yüz yamasını yüklemem lazım. Oy Kinoy. Onur. Araya. Şöyle verdi. Berkant. Bıraktı şimdi. Tek de şut. Emir. Bir şut daha. Merhaba Emegara. Biz Kütahya. Kim vurmuş o şutu? Burak. Burak Teş, Taşdemir. seksen üçüncü dakikadayız. dört sıfırlık net bir skor. üç puanla Nesine üçüncü lig üçüncü gruba başlayacağız. İyi bir grup çekmişiz. Rakiplerimiz fena değil işimize göre. Şimdi bir ara pası Yusuf karşı karşıya. Beşi attı Yusuf. Bayrak kalkacak mı Yusuf'a? Sevinmeye gitti Yusuf ama bayrak kalktı. Offside. Bayağı da sevindi. Tabii ki Teams'te buluşuruz tabii ki. Evet, yarı otomatik offside teknolojisi devrede. Sol ayağı Yusuf'un offside'da kalmış. seksen dördüncü dakikadayız Denizli'de. Her şey çok güzel. Mutluyuz. Mesuduz. Deniz. Denizli'ye de bir kez daha Allah sabır ve yardım versin diyoruz. Yani bir zamanlar Süper Lig'de böyle sövüp saymaktan dilimizi tüketen Denizli ne hallere düşmüş ya, yazık. Oğuzhan ve takımları mahvettiler, Anadolu takımlarını. Para aklamak işte efendime söyleyeyim bir takım illegal işler kapsamında yani anlatmayı şu an maalesef orası burası olmadığı için anlatamıyorum. Oktay. Orta Yusuf karşıladı rakibini orada. Onur. Takımda da amma çok Yusuf varmış ya. <laughs> Emre. Üç kere Yusuf falan dedim herhalde.
Emre. Bitti bitecek. Saniye sayıyoruz. Alihan. Gol yemezsek süper olur. Emir'e bir G Y M hediye ederiz de abi. Oğuzhan göre göre geldi bir. Çıkma çıkma çıkma. Çıkma. Bravo. Yunus. Uzaklaştırdı topu, çıkarmadı kornere. Kemal. Denizli iyi kapattı Kütahya'yı bu dakikalarda. Uzaklardan bir deneme şansı Oğuzhan. Oğuzhan verdi pası. Tek şut Emir için rahat bir top. Mücadele de burada bitiyor değerli izleyenler. Kütahyaspor ilk maçında dört golle Denizli'yi Denizli'de deviriyor. Bir kez daha şehir bizim, takım bizim diyoruz. Burak Taşdemir ekranlarınızda. Oyuna sonradan girdi, golünü attı. Yunus Yusuf Akçiçek. Her gördüğümde gülesim gelir. Bilgi performans ardından kapanışı yapalım. on birde şut yemişiz. Aa. Yine kaleyi fena yüzde doksan bir pas isabet etti abi. Benim için çok üst rakamlar. <laughs> Alışık değilim o kadar pas yapmaya. dokuz virgül üçle Mustafa Erhan Hekimoğlu Man of the Match. Gelir gelmez iki gol. Ya kim olacağı da Efe Akman sekiz iki. Emir'e de sekiz nokta dokuz vermişler. Aha Restes hoş geldin. <laughs> Ah, ben bu profili bir yerden tanıyorum şu hareketleri. Hele hele bak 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 şimdi gel. <laughs> yedi kurtarış çok güzel. Rakipte de um, Alihan Kalkan fena oynamamış. Enes Ertuğrul. Kale yavrum Ali Eren günah keçisi dört gol yedi için. Efendim kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni maçlarda görüşeceğiz mutlaka.